Anlatacağım.
Hı hı.
Burada bir uyuyan çocuk var.
Hı hı.
Benden çalmış.
Rüyasında çok güzel, çok güzel bir tane arabası olduğunu görüyor. Binası olduğunu görüyor. Telefonuyla manzarasını çekiyor.
Çok güzel olmuş.
Şimdi ben.
Baksana.
Şimdi de
Ellerine sağlık.
Şimdi ben.
Şimdi sen. <laughs> Anlat bakalım.
Çalışma masası yapmadım.
Tamam. Çalışma masası yap bir de.
Nereye yapayım çalışma masası?
Bu taraf senin bölgen. Buraya doğru yapabilirsin.
Ama burayı çizmiş.
Hı. Oraya da
Çalışma masasının ayakları.
evet.
Şöyle arkaya da yaptım.
Hı hı.
Oha, tam bir masa olmadı.
Çok iyi oldu, evet.
Şey yanlarına.
Üstüne bir tane de kitap çizebilirsin.
ben bunları anlamadım. Çok karma karışık olmuş.
Evet.
O yatağın nevresimi anneciğim. Kalpli, bulutlu, çiçekli,
Şimdi buraya ilk bir makas çizeceğim.
Bu insan.
güneşli.
Sonra kitaplar çizeceğim. Orada bir tane eksik kitap var. Onu okuyorum.
900.
Hmm.
Annem artık 900'e zarar verdi.
Gün gece okumuş, sonra uykusu gelmiş.
Hı.
Bunu açık unutmuş. Öyle.
Kitabı açık unutmuş. İmen, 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 imen.
Annem 10 yüz nasıl çiziliyor? 10 yüz. 10 yüz.
10, 100.
Yani 110.
110 <laughs> tamam.
İyi. Nasıl yapılıyor? Sen çizer misin?
110 mu?
Evet. Tamam.
1, 1, 0. 110.
Annem bu. <laughs>
Makas da çiz.